Peggy sixteen.
Kötülük hep diridir, gözü hiç uyku tutmaz. İlk fırsatta cehennem tülüne sarmak ister insanlığın kaderini. Bilakis yağız yeri yarıp mavi göğün tam ortasında yükselen ulu kayının köklerindeyse cihana nefes veren güç yatar. Ben, Süleyman Şahoğlu Ertuğrul, ateşten bir gömlek giyinip çıktığım nizam-ı alem yolunda, zalime karşı umutsuz kalplerin ve zihinlerin sesi olmazsam eğer, Kara Polat öz kılıcım, bedenime gök gibi mavi girsin, kan gibi kızıl çıksın.